Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Saadet Partisi ve Gelecek Partisi'nden grup kurma kararı. Değerli izleyenler, CHP listelerinden seçimlere katılan Gelecek Partisi ve Saadet Partisi mecliste grup kurma kararı aldı. İki parti kararını birlikte açıklayacak. Seçime CHP listelerinden giren Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Saadet Partisi toplam 35 milletvekilini meclise gönderdi. Alınan yenilginin ardından 3 parti çıkardıkları vekilleri CHP'den ayrıldı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu seçimlerden sonra yaptığı açıklamada %1 bile olsa toplumsal birlikteliğin içinde olmak zorundadır. Demokrasi için bunu yapmamız gerekiyordu. Bunun için ortak liste zorunluydu. Evet, milletvekilleri verdik. Onlar çalıştılar, biz de çalıştık. Ben şimdi onların parlamentoda grup kurmalarını istiyorum. Hatta mümkünse iki grup kursunlar. Parlamentoda onların ağırlığı olması, söz hakkı istemeleri, komisyonlarda temsil edilmeleri demokrasi için son derece önemli ifadelerini kullanmıştı. Saadet Partisi tarafından yapılan açıklamada Saadet Partisi ve Gelecek Partisi arasındaki TBMM grup kurma görüşmeleri nihayete ermiştir. Konu hakkında Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu ile Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu, Gelecek Partisi Genel Merkez binasında açıklamalarda bulunacaktır ifadelerine yer verdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.